Evet arkadaşlar, bugün e, hafif bir enduro yapacağız. Paşa Yaylası'na gideceğiz bugün. E, Muş ile Aydın arasında güzel bir yer. Böyle dağlar var, nehir var. Biraz manzara falan göstereceğiz. Hem de N C yedi yüzün hafif stabil yolda enduro, enduro testi yapacağız arkadaşlar. Keyifli bir gün olacak. Hadi go! V R yüz yirmi beşe yeni birkaç modifiye yaptık arkadaşlar. Gidon yükseltici taktık. yirmi sekiz milimetre ee, gidon taktık. Elci koruma taktık. Pro grip. Dur! <laughs> Abi dur dur. <laughs> Bu önden giden benim ortancı abim. Bu apaçilik yapan. Normalde o N C yedi yüzde tur yapıyor. Genelde işte Karadeniz, Akdeniz turları yapıyor. Bugün beni kırmadı. Motoruyla enduro yapacak benimle. Evet arkadaşlar. Paşa Yaylası'na doğru giriş bayağı yaptık. Oğlum manyak yer lan.
Çıkacağız.
Abi daha nereye çıkıyorsun lan? Dibi gördük. Baksana aynı seviyedeyiz.
Oğlum yukarıya çıkıyor.
Allah Allah. Buradan mı? Oraya mı?
Salim abi! Nereye? Kaldır onu!
Go! Go go! Bir ağır abi enduro ile bir hafif bir arazi motorunu araziye soktuk. Şimdi N C yedi yüz arkadaşlar totalde iki yüz altmış kilo vesaire gibi bir şey değil mi abi?
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi kilo gibi bir şey.
Bir silindir.
Çift silindir arkadaşlar.
Evet. altı yüz yetmiş C C.
altı yüz yetmiş C C totalde, yani altı yüz yetmiş C C.
Bu abi.
Nerede?
Oğlum bu yol bayağı pisleşiyor yalnız ha.
Şanslı.
Ha?
Şanslı abi.
Diyelim.
Evet.
<laughs> Altı sokma lan. Bir ağır abi enduro'yla ne kadar enduro yaparsınız orası muğlak ama.
Çıkıyoruz yukarı.
Efendim?
Zirveye çıkıyoruz zirveye. Paşa Yaylası bölgesi.
Burası Paşa Yaylası bölgesiymiş arkadaşlar.
Aydın'ın en yüksek yerine çıkacağız.
Hadi devam. Kaç kilometrelik daha yol var böyle?
Ya yukarısı işte ya. Dolana dolana yukarı çıkacağız.
Genişten al abi, genişten. Aydınlı endurocu arkadaşlar varsa buraya gayet kolay çıkar ya. Birader arkada nefes alınmıyor ya. Virajı alamadı. Alamadı. <laughs> Çıkamadı virajdan. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Yalnız N C tokatladı V R'yi. <laughs> Abi dikkat. Yol tozlu. Kayar. Abi çok keyifli olmuş ya bura. Aynen. Bu yol şimdi en tepeye mi çıkıyor? Şey çıkarken çekeyim.
Zıplamaz oğlum bu, havalanmaz. Löp löp diye iniyor.
Ha tamam işte çıkarken çekeceğim.
Tam
Tamam sen git. Hadi bismillah. Yogar bence gayet iyi çıktın. Allah! Manzaraya bak. <laughs> Hadi. Süpersin.
Buradan her yer gözüktüğü için onlar buradan gözetliyorlar.
Ha bunun arkasından çıkacağız bu da.
Tabii arkadan dolaşıp Tralles'ten çıkacağız. Nasıl?
Lastiğe bir bok olmaz ya. Lastikler İzbandut gibi senin.
İşte burası Aydın'ın en yüksek yeri Can.
Ha. Kaç kilometre geldik Aydın'dan?
yirmi beş kilometre geldik. Aydın merkezde yirmi beş kilometre sonra.
Ama yine sana eşlik etmeye çalışıyorum.
Bir şey?
Gidebildiğim kadar.
O, orada mı stabil yol?
Tabii orası da bu geldiğimiz yol gibi. Komple.
Bence güzel aksiyon olur.
Sen biliyorsun. Buradan aşağıdan komple dolaşa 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 arka taraftan Tralles'e ineceğiz. Şey... Soğuktur.
Taş vurdu mu çok?
Ya bir şey olmaz. Nasıl bu ömür değil burada.
Yok ya, bir bok yok.
Tamam.
beş yüz kilo ağırlık yapıyor aşağı. <laughs> Arazide ağır motor hiç çekilmiyor ya. Sırf ammallık. Gerçi ben düz yolda da pek sevmiyorum ağır motor ama zor yani. Kullanması mesele isteyen, güç isteyen bir şey arkadaşlar. Woohoo! Lan! Toz duman etti ya. <laughs> Tiplere. Bak bunlar varsa kesin etrafta bir köpek de var abi bak. Her an saldırabilir.
Evet. Bana da öyle geliyor.
<laughs> Şurası pislik gibi geldi de.
Bozuk mu?
Şuradan git ya, boş ver.
Tamam. Sen bilirsin hadi.
Dikkat et abi. Senin N C'de mi acaba bir elci koruma taksak ya, baksana. Sen ormandan çıkmıyorsun.
Aa. Aa.
Kıçın, kıçın vardı. Kıçın vardı.
Yok lan kollarım ağrıdı.
<laughs>
İdare ede, idare edemiyorum. Baksana.
Harbi lan, alüminyum radyatör gibi.
Alüminyum radyatör gibi kaya yapmış adamlar.
Abi acaba cevher maden falan mı bulduk lan?
Maden, maden. Hadi bakalım gel şuradan şu mis gibi kar suyundan içelim.
Gebermeyelim.
Menba suyu.
<laughs> Şu ama lan!
Menba suyu bu, menba suyu. Su içerken yılan bile dokunmaz ulan. Bak Can bak. Bak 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 mis gibi. Allah.
<laughs> Ölürsen abi bak elleme oğlum.
Gözünden gözünden.
Fazla içme lan.
İçmiyorum lan, hiç içmiyorum.
<laughs> Ama çok güzel ha su.
Ha. Motor bloğunun altını vuruyoruz.
Onlar daha önce yok muydu?
Çok güzel ya Can.
Vallahi.
Şuraya bak şuraya. Manzaraya bak manzaraya.
Harbi Karadeniz gibi abi ya.
Aydın aslında bir Karadeniz.
Teleport olduk o tarafa. <laughs> Portal açtık. Motorla girelim mi?
Bilemez. Burası Tralles Antik Kenti Can.
Hı.
Aydın'dayız. Bak buradayız şu anda. Birazdan Üç Gözler yapısının önüne gideceğiz.
Ulan Aydın'dayım hiç gelmedim ha.
Dur lan neymiş dur bakayım.
Çaktırma <laughs> söyledim.
Neymiş bir şeyler anlatırız dedik. Yalan olmasın.
<laughs>
Ha? Antik kenti Aydın ilinin kuzeyinde Kestane Dağı'nın güney yamacında gene. Aydın'da diyeceğiz. Ee, ne zaman yaşamışlar oğlum bunlar? Kaçıncı? Ha, Milat Pers kralı Antioch'u tahttan indirmek için.
Burada insan yaşamış mı lan? İyice gezelim görelim çevireceğim.
Dur.
üç yüz otuzu.
beş yüz kırk altı yılında.
İ Ö diyor. M Ö ne? Aynı şey mi?
Milattan önce, bu İsa'dan önce.
Aynı şey değil mi oğlum Milatlı İsa?
Değil. Değil oğlum.
Vallahi aynı.
Ee, milattan önce beş yüzüncü yıllarda Perslerin Lidya Krallığı'na son vermesinin ardından Tralles kenti Pers İmparatorluğu'nun idaresine geçiyor.
Hı hı.
Ha. Çekiyor musun sen?
Peki ya.
Tamam işte ne güzel ya. O sütunlara bak lan, bunlar yoktu bak daha yeni. Sütunlar varmış.
Yeni mi yapmışlar?
Alt. Yok lan, altını kendileri yapmış, üstünü sütununu getirmişler. Üstüne de hazır oradan buradan çakma bir tane sütun koymuşlar. Bak al sana sütun. Evet, burada.
Burası ne? Kale mi abi? Kan mı? Ben...
Hayır.
<laughs>
Ya burası insanların yaşadığı bir alan. Bir yerleşim alanı.
Ha.
Burası şehrin bir şehir yani.
Ha.
O zamanın o zamandan değil.
Ha, logar kapağını bile o zamandan yapmışlar.
Oğlum bak gel.
<laughs> Onu yapmışlar.
Gel bak ben sana şunu göstereyim.
O zamandan logar kapağı.
Kanalizasyon sistemi var buranın.
Hmm.
Muhteşem bir kanalizasyon sistemi var. Alttan her taraf birbirine bağlanıyor. Gördüğün gibi bak.
Tamam ben çözdüm işte işi.
Dur ben gir sen anlat.
Adamlar burada geliyor. Buraya oturuyorlar. Burada tuvaletini yapıyor adam. Buradan su geçiyor, taharet ediyor.
Evet tamam.
Tamam işte bu.
Evet. Tarih yaşamış burada. Şimdi sen gördün diye.
Abi çok büyükmüş bu ya. Aa. Abi kapısı değil mi?
Uzaktan böyle gözükmüyor değil mi? Evet buradan giriş.
Aha.
Düşme. Oğlum bak elin kırık diyorsun.
Denerim. Habire kazıyorlar mı herifler?
Burada yine çıkartmaya devam ediyorlar.
Adamların altyapısı.
Gel gel. Oğlum bak.
Bizim aile Ankara, Ankara'ya falan on basar yani.
Şuraya bakar mısın bak. Gerçekten çok büyük bir altyapı var burada. Çok uzun yıllar burada ee, hüküm sürmüş bir Salladım. Sa- çok sa- şey yapmamıştır ya, yaşamamıştır.
Boş yaptım.
Ne zaman, ne kadar yaşadılar acaba burada? <laughs> Bugün seninle keyifli bir gezi yaptık.
Evet.
Yani çıktık Aydın içerisinde olabilecek güzel yerlere, Paşa Yaylası'na, oradan Tralles'e indik.
Hı.
Biraz yol uzattık, araziye girdik seninle. Motor e, tipi aslında özgürlüğümüzü kısıtlamaz.
Dikkat, mesaj geliyor.
Araziye enduro'yla, yola touringle, racingle veya işte scooter'la, yani hep bu klasmanlar ayrıldığı için bence e, insanlar birçok zevkten mahrum kalıyorlar.
Hı hı.
Güzel mesaj.
N C ile, yani touring bir makineyle aslında görünüm olarak enduro olsa da ama e, enduro bir makine değil.
Evet.
Bu motorun en güzel özelliği rahat oluşu. Ön tarafında bagajı var. Çakmaklık girişi yapıyorsun. Önünde camını sadece ve sadece düz yolda gitmeye, git, gitmek istemezseniz gitmeyebiliyorsunuz.
Oğlum çok hızlı konuştum, ben nasıl birleştim.
Ha? Sen onları kes oğlum.
Ben de bir duruyorum ya. Elim kırıldı. <laughs> Evet.
O zaman şöyle diyelim. Ya motor tipi önemli değil. Motor tipi ne olursa olsun. En önemli şey ruhunuzu özgür bırakın. Hani ne varsa, Kuba olabilir, Mondial olabilir, Honda olabilir, Yamaha olabilir, Kawasaki olabilir. Bütün ne motor olursa olsun çıkın, o motoru alın ve sadece rüzgarı hissedip arazi veya düz yol hiç fark etmez. Sadece ve sadece sürün.
Evet. Kesinlikle arkadaşlar katılıyorum. Bizim grubun şeyin konsepti bu zaten ya.
Evet ya.
Motor şeyinin, dişli lastiğin.
Senin dişli lastik bunu zaten anlatıyor. Dişli lastik bence güzel gidiyor.
Evet.
Bundan sonra da dişli lastiği takip etmeye devam edin.
Bizi takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Sevgiyle. Go!
Go!